Havocado başlıyor.
Evet canlar, bugün birbirimize karşı inanılmaz mücadele vereceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyunun adı neden Havocado bilmiyorum dostum. Tamam bir dakika. Şu an bu benim. Şu an senin de gelmen gerekiyor. Sen de geldin. Sarı ben miyim? Yeşil de sensin dostum, tamam mı?
Sarı sensin, yeşil benim. Evet.
Ben klavyeyle oynayacağım. Burçin joystickle oynayacak. Bakalım kim yenecek? Hadi başlayalım. Fight demem lazım. Bir dakika, nasıl diyoruz? Sen mi diyeceksin? Hayır, ben de diyebiliyormuşum.
Gel.
Güzel. Rastgele canlar, random olsun. Gel burada. Startın üzerinde durduğumuzda başlıyoruz. Yeşil mi bendim?
Yeşil benim.
Hayır. Tam sarı benim. Bir dakika, bir dakika dur, oyunu öğrenmedim. Bu ne? Kaykay alamadım. Ya bir saniye durur musun dostum? Şu kaykay mı bu?
Bir dakika, ben niye alamadım?
Kaykay mı? Hayır, kaykay değil sanırım.
Bir bakayım.
Canlar bu tarz oyunu daha önce çok kez oynamıştık.
Alınmıyor ki.
Yukarıdan bir şeyler geliyor. Nasıl alıyoruz biz bunları ya? Bir saniye bir durur musun? Oyunu çözeceğim dostum. Yukarıdan gel.
Bir dakika, ben de bulamadım.
Aa, bomba. Ne oldu? Aa, o ne? Bir dakika, <laughs> hayır, lazer silahımı aldın sen. Nereden aldın onu?
Dur buldum, şuradan buldum, bir saniye.
Ha bir dakika, bir dakika.
Sana odaklanmam lazım.
Canımın yarısı gitti. Nasıl aldın? Ama ben alamıyorum. Ben alamadım. Ben alamadım. Bak bak, uçan benim.
Gittin mi?
Gidiyorum, geri döneceğim.
Geldin mi?
<laughs> Gidişim varsa gelişim de var.
Nereden geldin?
Bunun mermisi yok mu?
Nereden geldin?
Bunun mermisi yok mu? Benim neden? Aa, bir şey buldum, bir dakika. Aa, nasıl alıyorsun?
Nereden geldin? Bir saniye.
Al. Aa, bir sürü.
Aa, ne oldu?
Almayı tam öğrendim. Yani yendin ya. Almayı öğrendim, yendin.
Tıkı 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 tıkı.
Canlar bir dakika, oyun basit. Şöyle aa, birbirimize vurabiliyor muyuz? Bir dakika.
Gel buraya. Gel de vurayım bir tane sana.
Şimdi sarı benim canlar, yeşil Burçin.
Aha.
Ne çıktı onun?
Al. Al sana.
Ana bir dakika, ben de alacağım, ne olur bir tane ben de al.
Al, al, al. Al sana, al.
Sen ne yapıyorsun ya? Bir dakika, ben oyunu daha yeni öğrendim canlar. Böyle bir şey yok. Sarı bendim değil mi?
Neredeyiz?
Sarı benim, güzel.
Bir dakika. Ben şimdi
Sana çok yaklaşmayacağım. Sen oyunu çözmüşsün. Acaba joystickle oynadığın için böyle.
çözmüş müyüm? Evet. Evet de.
Nasıl birbirimize? Aa güzel. Kalkma yerden.
Hayır.
Kalkma yerden.
Hayır, hayır, hayır.
Gel burada.
Bak yönümü tutturamıyorum diye gelip de vuramazsın, tamam mı?
Kalkma. <laughs> Abi o ne? Onu ben aldım.
Onu ben almam lazımdı.
<laughs> Ben aldım. Çu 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 çu.
Ya benim almam lazım.
<laughs> Canlar 2-1 oldu. Ben sarıyım ama o ne? Aa!
Hoşça kal.
O fanmış ya. Bildiğim fan içine aldı beni. Sarı olan benim canlar. Şunu kırayım, içinden bir şey çıksın. Ne çıktı? Tavşan oldum. Ben niye tavşan oldum ya?
Tavşan mı oldu?
İçinden kulak mı çıktı? Şaka gibi.
Bana bir şey çıkmadı.
Avokado!
Avokado. Ne oldu?
Aa! Ben mi oldum?
Sen olmuşsun.
Ahtapot oldum. Gel şöyle şeyimle, kuyruğumla.
Hayır. Kaçmam lazım.
Bildiğin devasa bir ahtapot oldum.
Ya onu ben alacaktım ya.
Avokado yediğin zaman ahtapot oluyormuş. Ortada lav var.
Ha evet.
Canlar ben sarıyım. Sen şöyle gider misin?
Sen git lava.
Aa! Yandım. Ben de yanıyorum.
Yanıyorum.
Su var mı su?
Su yok mu? Su yok mu?
Su var mı su? Güzel geçti. Dur şurada bir şey buldum.
Aha, el bombasını patlattım yanlışlıkla. Atmayı öğrenemedim. Nasıl atacağım? El bombasını tuttum şu an sana bırakıp.
Ama ben şuradan bir şey alamadım. Bu ne?
Merhaba, bir hediye getirdim sana. Al.
Ama ben alamıyorum onu.
Kaç kaç kaç. O neymiş dostum?
İşte ne o?
Sen giderken nasıl bana vurdun öyle ya?
Sen yine yanıyorsun Fuat abi.
Ben yine yandım. O ne? Aşağı attım yanlışlıkla ya. Bir dakika bir dakika canlar, o oyunu öğreneceğiz.
Yok ama.
Sen bir gelir misin? Şöyle bir şey anlatacağım.
Hayır, hayır yanıyorum.
Al.
Hayır yanıyorum.
<laughs> Çok güzel.
Ha, söndüm. Ya o ne işte, bana niye gelmedi o?
Şu an ikimiz de gittik mi? Anlamadım. 2-2'yiz canlar. Güzel, sarı olan benim. Şöyle bir gelir misin? Ah güzel, mükemmeliz.
Ya ama ben vuracaktım ya. Yönümü tutturamıyorum diye.
Şu kutuların içinden bir şeyler çıkıyor mu? Canlar kutuları parçaladığım zaman bir şeyler geliyor. Kılıç çıktı.
Ben niye alamıyorum?
Sen alamadın mı? Merhaba. <laughs> Suya düştü.
Suya düştüm.
<laughs> Havocado. Şu an ne var buralarda? Onlar gelene kadar sana şöyle bir tane vurabilir miyim? Sen ne yapıyorsun yakalanmamak için sen ama hiç karşılık vermiyor.
Vurdurmam ki, vurdurmam ki. Nani. Ama ben niye ben yine niye suya düştüm ya?
Oo. Sen niye suya düşüyorsun? Hiç eğlenceli olmuyor. Benim seni yenmem lazım. Gelir misin? Şöyle vuracağım. Güzel, gidebilirsin dostum.
Ben niye suya düşüyorum ya?
Şu kutulara bir şey yapamıyor muyuz ya? Kutular parçalanıyordu. Aa, bir şey düştü. Onu ben alacağım.
Ya hayır, hayır.
Aa, bir şey çıktı.
Hayır, ben yine düştüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Köpek balığı çıkaran bir silah buldum.
Üf, sen de niye sırt çantası var?
Bu ne? Sende de var dostum. Aa, uçabiliyoruz. Güzel. Ya küreği alabiliyor muyum? Aldım. Sana kürekle şöyle bir tane. Sende nasıl kazma var? Bir de kazma var sende. Ne alaka kazma? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel hadi.
Benim de almam lazım.
Hadi gel. Gel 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 gel.
Bu ne?
Seni kazmayla kürekle doğu yerim.
Dostum sende nasıl kazma var?
<laughs>
Hayır, sende niye kazma var? Ben şuradan bir şey almam lazım.
Ben kazmada aldım, ben yine suya.
<laughs> Şu an skor kaç kaç? Niye 2-2? Suya düşünce sayılmıyor mu?
Sen yapamıyorsun ki, ben yapıyorum.
He, sen kendi kendine atmış oluyorsun. Peki bunun üzerine nasıl çıkıyor? Sen nasıl çıktın üzerine ya? Ben çıkamıyorum.
Çıktım da ne yapıyorsun?
Onları kullanabiliyorsun sanırım. Ay, bir şey buldum.
Ama oturamıyorum ki.
Ben düşeceğim sanırım. Şunun üzerine çıkamıyorum. Çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum da. Sarı olan benim canlar.
Oturamıyorsun.
Sen nasıl çıktığını bana da bir anlatır mısın? Güzel, ben de çıktım.
Oturamıyorum ama. Ne yapacağım?
Dur. Ha şöyle. Tamam, kullandım. Tuşlardan birine bas, onun kullanması lazım tuşlardan birinin.
Hangi tuş kullanacak? Çok saçma bir şeye bastım şu an.
Şu an ben geliyorum. Senin gelmene gerek yok. Sana gelebilirsem geleceğim. Ben de yönlendiremiyorum. Bu nasıl bir şey? Sana şöyle şey bırakacağım.
Ya bir sürü şeye bastım ya.
Şu an ne bırakıyorum bilmiyorum dostum ama mayın mı bunlar acaba? Niye geriye doğru atıyorum bir de mayınları? Şu an bunlar patlayacak da ben de kaldım. <laughs> Ben de kaldım. O mayınlar patlayabilir mi? Nasıl patlatıyoruz onları?
Ama ben bunu hangi tuşa bastım da kullandım bunu ya?
Ben kullandım da <laughs> güle güle.
Aa, ben yine düştüm.
<laughs> Kullandım ama bir işe yaradığını da görmedim.
Abi joystick'te hangi tuşa basıyoruz? Onu bir öğrensem de.
Dur şunları kıralım dostum, içinden bir şeyler çıkabiliyor. Aa, bir şey buldum. Bu ne? Aa, yılan gönderiyorum. Al sana yılan. Al sana elektrikli yılan gönderiyorum. Elektrikli yılan gönder. Her yeri yılan oldu. İnşallah beni ısırmazlar. O ne? O ne buldun sen öyle?
Bilmem, bir şey buldum. Elime bir şey geçti.
<laughs> Dostum 3 oldun ya. Gelme buraya. Gel. Sen bana nasıl vuruyorsun da ben sana vuramıyorum ya.
Attım seni aşağı.
Ben aşağıda nasıl çıkacağım geri?
Neredesin? Niye sen suya düşmedin?
Aşağıda yer varmış, oraya düştüm, sonra kendim suya gittim.
Bilerek attın değil mi?
Aynen, çünkü yenme şansım yok.
3, 4 olmasın diye.
Oraya çıkma şansım yok. Ben sana niye vuramıyorum da sen bana vuruyorsun?
Ben de sana vuramıyorum ki.
Vuruyorsun bak, sen vurdun şu an mesela. Yukarıdan inşallah bir şey gelir. O ne?
Aha, hayır, ben alacaktım onu. La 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 la, kaç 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 kaç. Şuradan bir şey buluyorsan al.
O ne? O ne? Füze mi? <laughs> Hayır. Tamam bir dakika bir dakika, zıpkın bulmuşsun. Nereden buldun kocaman zıpkını?
Zıpkın buldum da her zaman atmıyor bu zıpkın.
Orada o ne? Çok güçlüymüş ya.
Vay, bütün tuşlara bastım.
Bütün tuşlara basarak geçtin hakikaten. Bu ne?
Evet.
Burada şöyle bir tane canını azaltayım sen.
Evet, evet.
Ben niye vuramıyorum sana da sen beni yeniyorsun? 4-2 oldu oyun ya.
Ben niye her yere basıyorum şu an mesela?
Sen her yere basıyorsun da bir dakika, kapılar mapılar var, bir şey buldum.
Bir şeyler çıkıyor. Hayır. Hayır. <laughs>
Sen bir şey söyleyebilir miyim? Oyundan önce dedi ki ben bunu yapamıyorum dedi canlar. Şimdi hep beni o yeniyor. Nasıl olacak? Şunu kullanayım da bak tankı.
İşte ben kullanmayı bilmiyorum.
Sen gel buraya.
Hayır, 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 hayır.
Sen bir uzaklaşır mısın?
Hayır, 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 hayır. Düştün.
Hayır, 5 oldun ya. <laughs> Ya bildiğiniz yanlışlıkla yanlışlıkla yeniyor beni. Güzel, gel buraya.
Neredesin?
Ben seni niye yenemiyorum ya? Ondan tutunup yenebilir miyim seni?
Aha, çanı çaldım. Çanı çaldım.
<laughs> Bak sen bana vuruyorsun, ben sana vuramıyorum. O ne?
Hadi onu bana ver. Onu bana ver. <laughs> Ben alacaktım.
Gel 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 buraya gel gel buraya gel. Yani hani seni bu ne?
Hayır ya, kafama vurdu.
Bu ne?
Anne, kafama vurdu.
<laughs> Ben seni bu sefer yenerim. Senin elinde hiçbir şey yok çünkü. Nanik!
Evet.
Ben yendim, 5-3 oldu canlar. Oyunun sonunda ben kazanacağım.
Ya bir bekleseydin.
Bu ne? Bir dakika, o ne, taramalı tüfek mi?
İşte kim geçiyor onun başına? Ya ama sen kullanabiliyorsun da ben niye kullanamıyorum?
Ben geçtim de çok da kullanamamış gibi oldum. Zararlı yine ben çıktım. Yanıyoruz şu an. <laughs>
Evet. Şunun arkasında bir geçebilir miyim lütfen ben?
Anam kılıç aldı. Kaç kaç kaç.
Gel buraya.
Burada kılıç var mı?
Gel buraya. Bir dakika, düşeceğim galiba.
Burada başka kılıç. <laughs> Burada başka kılıç var mı? Burada başka kılıç.
<laughs> Bir dakika.
Ama neden ona kılıç verdiniz, bana kılıç vermediniz ya? Allah Allah. Güzel güzel.
Düşeceğim galiba.
Güzel.
Ne var burada?
Dur, şu sarı olan bendim. Sarı olan benim canlar. Lastikle.
Sarı olan.
Kalkanlarım bayağı kuvvetli de bunlarla ne yapabiliyorum?
Ne yapacağız annem?
Tam ki bir dakika, şunları almam lazım.
Ben kalkanı götürdüm.
<laughs>
Elimdekini götürdüm.
Güzel. Tamam, 6-4 oldu, yaklaştım canlar.
<laughs> Bu sefer benim yemem lazım.
Yenebilirim. Sarı olan benim. Bir şeyleri alıp atabiliyoruz sanırım, biliyor musun? Mesela aldım ya, böyle atabiliyorum sana.
Ben sana atamıyorum.
Ya ben de tam çözemedim ama. Bak aldık ya.
Neredeyim ben?
Fırlatamıyorum. Nasıl fırlatacağım bunu? Yukarıya bir şeyler geldi.
Şu yukarıdakiler ne?
Sana şey atabiliyorum da sen uçuyorsun artık ya. O çok kötü oldu. Dur vurdum bir tane.
Sen havada beni nasıl vurdun ya?
Bir tane daha. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum.
Hayır.
Bir daha vurursam.
Ben uçarken nasıl gideceğimi bulamadım.
Aha vurdum. <laughs> 6-5 oldu canlar. Yaklaştım, yeneceğim. Şu uzay aracını almayacağım. Onu bir ala. Sen elinin tersiyle nasıl o kadar canımı götürdün ya?
Ya ben bu küreği niye alamıyorum?
Sen bir şeyler almak için tuşa basman lazım. Bas bak.
Ama basmıyor, basmıyor.
Bas.
Bak onu sen mesela havada uçarken buldun. Ben de niye yok o mesela?
Bir sakin ol dostum. Sen nereden buldun onu ya? Nanik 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 nanik.
Ya ben...
Aşağı attım kendime.
Aa!
Bir dakika, tam 6-5 değil mi hala? Tamam güzel, sen yeniyorsun. Şu kepçeyi bir alırsam var ya. Kepçeyi kontrol edebilirsem. Aa, o sen miydin? Ben de onu kendim sanıyordum. Bir dakika.
Ya ama kepçe ya.
Tamam. Kepçeyi ben aldım. La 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 la. 6-6 oldu saydı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben de kullanma tuşu yok.
Şu dostum bak, şu tuşa bastığın zaman kullanıyorsun.
Hayır, kullanmıyor.
Bir daha gelsin de göstereyim sana. Bir daha gelsin de göstereyim.
Kullanma tuşu yok bende.
Canlar oyun bir ara bir dondu ama şu an zaten 6-6 idi 0-0. Bunu alan kazanır, tamam mı dostum? Şu an sinsi sinsi oynamam lazım.
Beni hiç alakadar etmez.
6-6 idi. E sen onu nereden buldun? Yine sana bir şeyler geldi ya.
Bir dakika, alamadım ki.
Alıyorsun alıyorsun. Niye alamayacaksın? Bak aldım. Sen ben orada nasıl vurdun? Polat Alemdar mısın sen? Aa, güzel.
Bir dakika, çıkma, kaçma, gel buraya.
Benim de bir şey bulmam lazım. Benim de bir şey bulmam lazım.
Gel buraya, seni her dakika vurmam lazım ki.
Kahve var. Benim de bir şey bulmam lazım da işte bir şey yok etrafa. Bir tane. Aa buldum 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 buldum.
Kaçma. Allah, suya düştüm. Gel buraya.
Ben de buldum. Sen nasıl sen al?
Seni vurmam lazım.
İkisini de sen almışsın ya.
Seni vurma. İyi de vuramıyorum ki.
<laughs> Dur bir şey düştü.
Seni bir şeye denk
Dur vurma. Vurma bir şey düştü. Vurma bir şey düştü. Dur bu ne?
Seni bir denk getirip vurmam lazım artık.
Vurma bir şey düştü. Bir dakika dur.
Oh be.
Canlar yenildim ya. Oyun eğlenceliydi bilmiyorum. Beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.